Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Temmuz Salı Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar mübarek Kurban Bayramımızın hepimize mübarek olsun, hayırlı olsun arkadaşlar. Kazasız belasız olsun. Ee, güzel güzel tatlılıklarla olsun arkadaşlar. Ee, güzel bayramlar, iyi bayramlar dileğimizi e, sunalım arkadaşlar. Ee, tabii ki güzel bir bayram olmasını e, temenni ediyoruz. Çünkü e, bayağıdır, yani bir seneden fazladır biliyorsunuz bu illet başımızda. E, bütün bayramlar hep evdeydik zaten. E, <laughs> nedense e, yani bayramlaşmayı inanın hasret kaldık. Tabii bayramdan sonra e, normalleşme olunca da e, ancak o zaman e, birbirlerimizi e, bayramlaşmaya gidiyorduk. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar ama Allah şükürler olsun. E, herhalde geçen seneki gibi olacağını düşünmüyorum ama yine de inşallah e, olmaz. Çünkü sürekli değişik değişik isimler hakkında bir şeyler çıkıyor bu virüs hakkında ama Allah yardımcımız olsun. İnşallah bir an evvel e, tüm ulusumuzdan, tüm dünyadan yani bir an evvel defolup gitmesini artık canı gönülden herkes gibi ben de diliyorum. E, bu arada arkadaşlar güzel bir bayramlar e, diledikten sonra e, şu anda programı görüyorsunuz. Ankara yarışımız var. E, tabii ki bir Wolverhampton İngiltere yarışı var. Bir de Amerika yarışı var. Şimdi şöyle bir durum var. Ben en azından izah edeyim. Çünkü akşama muhakkak e, yorumlar gelecek. E, Philadelphia Amerika yarışı e, geç saatlerde, e, yani saatler kaçı gösteriyordu? E, neyse buraya tıklamayayım. E, anlamışsınızdır. E, şimdi ben bu ya akşam e, Philadelphia Amerika yarışının programını sunamayacağım. Şimdi bunun nedenini söyleyeyim. Yarın bayramın birinci günü. Yarın çalışıyorum. Ben bayramda bütün gün çalışıyorum. Çünkü eleman eksikliği yüzünden e, maalesef çalışmak zorunda kaldım. Çünkü e, şefe de konuştum. Müdürlere en azından birkaç gün izin yapayım dedim. Hatta hiç bayramda çalışmak bile istemedim. Eleman eksikliğinden Yılmaz abi ne olur dedi. Yani en azından idare et. Senin de zaten emekliliğin az kaldı. Hadi dedi bu seferlik <laughs> olsun dedi. <laughs> Ben de kıramadım. E, o yüzden kalmak zorunda kaldım. Zaten e, bayramda pek iş de olmuyor bizim oralar. E, yani bütün gün otur yani. Bir sabah işte biraz te, e, hazırlık yaparsın. Onun dışında otur bekle. Onun dışında bir şey yok zaten. Bir de sıcaklarla boğuşuyoruz. E, onun dışında bir şey yok. Yani bayramları genelde böyle. Zaten millet cumadan başladı tatillere çıkmaya. Yani inanın e, sokaklar artık e, benim çalıştığım yerlerin o tarafları Alsancak'ta e, boş yani. Sokaklar iyice boşaldı. E, artık gençler işte bir eğlence amaçlı geç, e, geçenler oluyor, gezenler oluyor. Onun dışında yok. Yani size anlatmak istediğim e, iş çıkışı da e, bir büyüklerimin ziyaretine mecbur gitmek zorundayım. O yüzden e, Amerika yarışlarını ben e, maalesef sunamayacağım. Ha şimdi bu yarınkini sunmam ama bakarsanız diğer günkü sunabilirim veya ondan sonraki günü sunabilirim. Yani bu e, tamamen artık duruma bağlı. Çünkü birkaç ev ziyareti yapacağım. Tabii bunu yarın hepsini birden yapamam. Yarın bir, en azından bir annemlere gitmek zorundayım. E, onun ziyaretini yapacağız. Artık orada mecburen birkaç saat oturmak zorundayım. E, o yüzden geç saatlerde geleceğim. Zaten gelir gelmez de yarınki yarışları, e, yani bir, bir sonraki yarışların e, hazırlığını yapmak zorundayım. Çünkü en azından ben e, şu programı hazırladıktan sonra direkt hemen e, şeye hazırlık yapacağım. E, bir, bir sonraki yarışta İstanbul yarışı var.
E, onun hazırlığına başlayıp en azından e, yarın akşam eve geldiğim zaman hazır vaziyette bir de göz geçirme, e, ufak bir rötuşlar falan yaparım. E, programı da hazır vaziyete getiririm yani. E, o yüzden çünkü fazla da geç e, sizleri bırakmak istemiyorum. Yani ana, anlayacağınız yarın Ankara yarışımı vereceğim. Akşam Amerika yarışımız yok. Ben onu kesinlikle söyleyeyim. Çünkü yarın mecbur gideceğim. Yoksa <laughs> annemle papaz olmak istemiyorum. E, o yüzden şimdiden e, özürlerimi diliyorum. Aslında bayram günleri ne güzel yarışlar yoktu. Birinci günleri yarışlar olmuyordu. Bu T J K e, yani ne yaptı etti yine başımızı belaya <laughs> soktu diyeceğim. E, neyse arkadaşlar, ben fazla sözü uzatmıyorum. Hemen Ankara yarışlarıyla e, programa başlamak istiyorum. E, ama dediğim gibi yarın akşam Amerika yarışımız bende yok. Yani benim program olarak yok. Sadece bir Ankara yarışımız var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar. Tekrardan herkesin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Hemen birinci koşu saat on beş otuzdan itibaren başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatler biraz değişik. E, o yüzden birinci ayak saat e, on altı otuzda başlıyor. Yani bir saat ileri arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani yanlışlıkla e, acele etmeyin. E, o saatlerimiz burada yazıyor. O saatlere göre hareket ederseniz sevinirim. Yani birinci koşu on beş otuzda başlıyor ama altılı ganyan ayağımız saat on altı otuz. Yani dört buçukta başlıyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün birinci koşusu handikap on beş. dört yaşlı Arapların iki bin metrelik kum yarışıyla altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta ilk startımızı verelim bu dörtlü ganyanın ilk ayağında. Ben tabii ki birbirine yakın safkanlar olduğu için bir iki safkan fazla söyleyeceğim. Ama her şeye rağmen bir dört nolu ün alanı bomboş kilosuyla Müslüm Çelik'le bu A Karaca temsilcisi ben ilk şanslı isim olarak önereyim. Daha sonra bir nolu Diyarbakır, bu Fırat Çetin, Furkan mı Fırat mı? Çünkü çok Furkan var, Fırat var. Bakın bu Furkan'mış. Furkan Çetin'le start alacak olan bu safkanda çok formda. Ee, hem apranti kilo indiriminden de faydalanan bu isim bence yine şanslı, mesafeyi seven isim. Bir de üç nolu Ağamsın önde eğer sert bir tempo kurması halinde bu safkanda yavaş yavaş bir kıpırdamalar içerisinde. O yüzden e, bu dörtlü ganyan ayağında e, en azından şans tanınabilir arkadaşlar. dört bir üç benim bu birinci koşu için önerebileceğim isimler. Günün ikinci koşusunda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bir şartlı üç. iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik kum yarışında beş safkan arasında koşacak bu yarışta üç nolu Esaretin Bedeli, bu General Kuartesi'nin güzel temsilcisi, güzel eşkalli safkan hem de Gökhan Kocakaya'da bence yine kazanması en normal sonuç olur. Benim de bugün banko isim olacak. yedili plase ve üçlü ganyan ayağımda üç nolu Esaretin Bedeli Gökhan Kocakaya ile. Geldik günün üçüncü koşusu saat on altı otuz ve altılı ganyanın açılış ayağı arkadaşlar. Cop de Roy koşusu. Evet, böyle güzel isimler de var. Bir şartlı bir yarış. iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metrelik yarışı, çim yarışı. Tabii hepsi sıfır kilometre. Allah ayaklarını düz bastırsın. İşte el bebek, gül bebek yetişen bu safkanlar bugün sahaya çıkıyor. İnanın bu ilk kez start alacak olan safkanları eğer e, hipodromda olursanız veya safkanlara yakın bir yerde olursanız inanın startın içine girdiği zaman var ya, Bu atların kalp atışını il-, e, inanın ileriden duyabilirsiniz. Yani o kadar ayrı bir heyecan yaşıyorlar ki. Çünkü ne olduklarını bilmiyorlar. Ya tamam ona benzer bir şeyler yapıyor ama şimdi ne yapacağız diyorlar, onu e, bilmiyorlar. <laughs> Kendi aralarında artık konuşuyorlar mı, konuşmuyorlar mı? Yani acayip bir heyecanları var. Çünkü iki yaşında ya bebek bunlar sonuçta. E, o yüzden e, böyle güzel e, tayların da yarışı, e, ilk yarışları bayağı zevkli oluyor. Tabii ki bizi de bazen üzüyorlar ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bir canlı bir at yarışı bu sonuçta. Ben burada her şeye rağmen çalışmalarını çok beğendim. dokuz nolu Zala Bey, bu bayağı güzel bir orijine sahip bir agresif otomatik kontrol. Yani benim anneden bayağı iyi isimlerle ortak olan, e, yani ortak diyorum, kardeş olan bir isim. E, en basiti Tancan Bey ile anneden kardeş arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir ikramiye toplamış bir Tancan Bey'in anne kardeşi bu dokuz nolu Zala Bey. Tabii bir de bunun yanına baktığım zaman bir Grace Strom'un tayları da çıkmaya başladı. Zaten e, ben bayağıdır da takipteydim. E, en azından Ahmet Güzel Ocaklar sürekli irtibat halindeyiz. Gerçi Ahmet'le pek konuşmuyorum. Sadece arada bir selamlaşıyoruz ama daha bir iki gün önce yine bizim oradaydı. E, ve genelde kardeşiyle ben muhabbet ediyorum, Vehbi ile. E, onun adına da zaten atlar koşuyor biliyor. E, on nolu Go Shark'a. Bu Grace Strom temsilcisi anne Hajrace. Bu Hajrace e, Alp Evcimen'de olan bir safkandı. Alp Evcimen'de zaten birkaç yıl önce ta, e, kısrakların çoğunu e, be, bazılarını bedelsiz verdi, bazılarını bayağı düşük bir ikramiye ile e, parayla e, sattı arkadaşlar. E, bu Hajrace de bunlardan birisiydi. Tabii alan bir isim de e, Grace Strom da zaten Ahmet Güzel alacaklardı. E, ama yetiştirici başka isim çıkmış. Belki altın için yapmış olabilirler. E, bu safkan da bayağı uzun zamandan beri çalışmalara sahip iyi bir isim. Zaten Grace Strom da bir Luxor temsilcisi. Bir gazi kazanan isim. İşte bir Dubai'de bir talihsiz bir e, kaza sakatlanması yarış hayatını bitirmesine neden oldu. Yani güzel bir safkan. Bu on nolu Go Shark'a. Bu da bayağı ayağına çabuk bir safkan. O yüzden Ayhan Kurşun da benim kesinlikle kuponlara yazmamız gereken isim. beş nolu Stralis. E, bu safkanda bir Trivales temsilcisi Saadettin Boyraz'a start alan bu safkanda yine güzel hazırlıklara sahip bir isim. Ve bir de tabii ki bir iki nolu Kaptan Amerika. Artık bir Kaptan Amerika olursa bir de şey koysak Demir Adam neydi? Demir Adam mıydı? Evet, Iron Man. Ha, <laughs> onu koyduk mu tamam artık. E, tam grup tamamlanır. Bu iki nolu Kaptan Amerika'da bu Victor Galab'ın güzel temsilcisini kesinlikle yazacağız. Hişman Çizikli arkadaşlar. Bayağı da iyi bir safkan. Görüntü de e, güzel. O yüzden iki nolu Kaptan Amerika'da benim ilk tercihlerim arasında olacak. dokuz, on, beş ve iki. Bu dört tay biraz daha ön planda ama eğer bir iki safkanda yeriniz varsa bir nolu Act of God. Bir Smart Robin temsilcisi Mehmet Akyavuz'la start alacak olan safkan çalışmalar fena değil. Bir de sekiz nolu Very Special bir Papa Clem temsilcisi Gökhan Gökçeli de bu safkanı kuponlara dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusu, dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Şartlı dört, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metrelik çim yarışında, evet on safkan arasında koşacak olan bir yarışta da Ben önceliği dört nolu Erkmen'e vereceğim. Bu mesafelerde çok etkili bir safkan. Bu Turbota'yı Saadettin Boyraz da bayağı bir formda Saadettin. Dün gördüğünüz gibi <laughs> iki yarış üstü aldı. Zaten kazandığı ilk yarışta yani sekiz dokuz herkes tabii ki ben de e, onları ön planda tutuyorum ama e, maşallah yani Gökhan Kocakaya sanki gazi koşturuyormuş. Gazi denemesi yapıyormuş gibi grubun en gerisinde bekliyor. Neyi bekliyor? Otobüs mü bekliyor? Belki de herhalde orası daha serin olabilir. Çünkü atların nalları gidince biraz serinlik yapıyor olabilir. Kocakaya da orada kalınca işte böyle uyuturlar adamı. Saadettin Poyraz da yarışı kazanır ve bizi de bu şekilde ters getirir arkadaşlar. Yani böyle Saadettin Poyraz da böyle şeyleri kesinlikle affetmez. Bugün dört nolu Erkmen'le bana göre günün en şanslı isimleri arasında. beş nolu Arabian Prince bir sarraf temsilcisi, işte bizim Kocakaya, meşhur Kocakaya burada. Bu safkan da son ikinciliğinden sonra kendini toparlamaya başladı. Güzel de hazırlık devresi geçiriyor. üç nolu Reisoğlu, bu bilgin temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olup yine son iki yarışında güzel bir çıkış yakaladı ve birinci ve ikincilik elde eden bu safkan yine güzel idmanlarıyla ve sevdiği pistte, sevdiği mesafede yine etkili yarış koşması beklediğim isim. Bir de bunların yanına ben son yarışında nihayetinde bir dördüncülük elde eden safkan da hızla gelişmeye başlayan formuyla bu Kazberg temsilcisi yani on nolu Tek Kurşun bu safkanı Fatih Rüstem Bebek ile kesinlikle affetmez arkadaşlar, atlamayalım. Yani dört, beş, üç ve on. Ben bu dört safkanı sığınıp bu ayağı bu şekilde geçtim arkadaşlar. Günün beşinci koşusu şartlı beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metrelik kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan yarışta baktığımız zaman ben üç nolu Hasanet, bu Ofla White temsilcisi Müslüm Çelik'le en azından bu rakiplerine oranla biraz daha ön planda tutuyor arkadaşlar. Ama en ciddi rakip konumunda son güzel ikinciliği ve her geçen günde formu iyi olan bir nolu Contender, bu Halikarnassus temsilcisi Vedat Abiş'e bana göre en sert rakibi olur. Yani bu ayağı üç bir olarak geçebiliriz arkadaşlar. İki safkan olarak. Ama illa ben bir safkanda yer vermek istiyorum derseniz, eğer önlerde kalıp da arka tarafı uyutursa dört nolu Palavan'dan Mehmet Akyavuz da güzel bir hatırı gelir, bir sürpriz gerçekleşebilir. Bu safkan da çok inatçı karaktere sahip bir isim. O yüzden e, ters bir yarış koşturabilir. Öndekiler birbirini kollamaya kalkarsa arkadaşlar. Çünkü genelde bu şekilde oluyor. E, o yüzden üç bir önce, dört daha sonra şans verdiğim isim arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusu altıncı koşuya geldik. Yani altılı ganyanın dördüncü ayağı. Kısa vade sekiz, dört yaşlı Arapların bin beş yüz metrelik kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta e, tabii ki bu mesafelerde kum pistte çok etkili bir e, Kaysbergler savaşı bizi bekliyor. E, ben burada iki nolu Koray, bu Kaysberg'in temsilcisini İşman Çizik'ten e, oldukça iyi ve güzel formuyla ilk şansı veriyorum. Tabii ki geçen yarışta bir dön dolaş yapan, biraz da e, nefes yönden biraz da eksik olan bir nolu Orhun Kağan, Ferit Yardımcı da kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isim. Çünkü bu sefer bayağı hazırlıkları iyi olarak geliyor. Yani iki bir biraz daha bu grupta e, ön planda gördüğüm isimler. Ama illa bir safkanda yer verecekseniz diğer bir Kaysberg temsilcisi olan üç nolu Bangır Bangır'da Kocakaya'da ilave edebiliriz arkadaşlar. Yani iki bir önce, üç daha sonra şanslı gördüğüm isim.
Günün yedinci koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayağı bir şartlı dört, üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusunda dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta bu gruptan kendini iyice e, biraz daha yukarıda gördüm. E, bir nolu silahlı, bu silah temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan bu safkan Günsen Soyupak, yani kara, e, burada Kurtellerin bir diğer e, şey, yani Kurtellerin adı, e, o şekilde söyleyeyim. E, çok güzel bir performans yakaladı. üç yarışın iki tane birincilik, bir ikincilik. Yani maşallah diyelim, güzel gruplarda start alan bu safkan bence yine birinciliğin en güçlü adayı. Ben de bu safkana bugün sığınacağım. Bir nolu silahlı Vedat Abiş'le benim bugünkü banko limanım arkadaşlar. Bankom bir nolu silahlı olacak Vedat Abiş'le. Günün son koşusuna geldik. Handikap on dört dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim koşusunda on bir safkan arasında koşacak olan bu yarış biraz kalabalık yazılması gereken yarış diye görüyorum. Çünkü çok e, safkanlar e, hem kilodan hem formdan birbirlerine yakın gibi gözüküyor. E, ben öncelikle dört nolu Moonlight Sonata'ya vereceğim. Bu Victor Galop temsilcisine İşman Çizik'le. dokuz nolu Bodika <clears throat> bir Aprov temsilcisi Gökhan Kocakaya start alan safkanda yine iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. sekiz nolu Portrait of Lady bir avantgard temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkanda yine uygun bir grupta bence iddialı isimler arasında. Tabi burada bir nolu Hilal Sultan var. Bir Torok temsilcisi Mehmet Akyavuz'la start alacak olan safkanda yine bana göre güzel formu devam ediyor isimler arasında. Bir de beş nolu Karma Felsefesi bir liner temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alacak olan bu safkanda yine güzel e, performansa ve hazırlıklara sahip bir isim. Yani dört, dokuz, sekiz, bir, beş bu beş safkan biraz da olsa az farklı da olsa diğer safkanlardan ön planda tuttuğum isimler. Ama tabii ki benim bayağı e, biraz korktuğum ayaklardan birisi. Çünkü çok atın geliri çıkıyor burada. E, eğer ilave etmeyi geri duyanlar için de iki nolu Olinda'ya, bu Power Score temsilcisine Vedat Abiş'te, üç nolu Sor Timers bir Kaneko temsilcisine e, yine güzel bir üçüncülüğü var. Safkan'da genel görüntüsü oldukça fena değil. Bir de tabii ki on nolu Avaranes ve Hakkar temsilcisi Gökhan Yıldız'la start alan Safkan'ın son üçüncülüğü gayet tatminkardı. Bugün çok uygun kilosuyla ve güzel formuyla yazılması gereken son isim olur arkadaşlar. Arkadaşlar e, programın şablonuna gelince birinci koşu dört bir üç, ikinci koşu üç nolu Safkan tek, altılı Ganyan'ın birinci ayağı dokuz on beş iki, daha sonra bir ve sekiz. İkinci ayak dört beş üç on. Üçüncü ayak üç bir, daha sonra dört. Dördüncü ayak iki bir, daha sonra üç. Beşinci ayak bir tek. Son ayak dört dokuz sekiz bir beş. Daha sonra iki üç ve on nolu safkanlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.